Gezdik. Bilhassa yabancı memurların fikirlerini aldık. Maraş'ı çok seviyorlar. Kahramanmaraş'ta çok değerli bir bürokratımız var. Sayın Defterdarımız Osman Koçaş Bey. Buyurun efendim, duygularınızı alalım. Osman Bey, Maraş'a gelince neler hissetti? İlk tayininiz Kahramanmaraş'a çıktı deyince neler hissettiniz? Hoş geldiniz. Hem programımıza hem Kahramanmaraş'ımıza. Buyurun. Ben duygularınızı almak istiyorum. İşte Kahramanmaraşlılar işte siz.
Evet, herkese iyi akşamlar Sayın Başkanım, değerli katılımcılar. Vallahi buradan hiçbir şey görünmüyor Sayın Başkanım, burada durmak çok zor galiba. Evet, öncelikle Kurtuluş Yıl Dönümümüzü kutluyorum. Kurtuluş Yıl Dönümümüzü diyorum çünkü ben 7. seneme giriyorum. 7 kere bu programa katıldım. Allah bir daha o günleri göstermesin diyorum. Bahar Hanım dedi ki, adam olan Maraş'tan çıkmaz dedi. Güzel bir söz. Ben hem bu sözün merkez kabul ederek duygu düşüncelerimi anlatacağım. Bir de biz buraya gelirken, gelmeden önce nasıl bir duyguya sahiptik onu sizlerle paylaşacağım. Evet değerli dostlar, Maraş, Ökkeşler diyarı, kahramanlar diyarı, dondurmasıyla, karıyla, poyrazıyla, tarhanasıyla, güzel insanlarıyla, biberiyle biz burada hemhal olduk. Gerçekten et tırnak gibi olduk. Ama değerli dostlar, Maraş dışarıdan gerçekten öyle bilinmiyor. Ben Ankaralıyım, Kars'tan geldim buraya. Kars'tan Maraş'a tayinimiz çıktığında ben şu kelimeyi kullandım. Nereden çıktı bu Maraş kardeşim? Bunun altını çiziyorum. Evet. Halbuki biz Maraş'ı çok iyi biliyorduk. Maraş'ın şairlerini okuyorduk. Maraş'ın yazarlarını okuyorduk. Biz Necip Fazıl'ları okuduk. Rasim Özdenörenleri okuduk. Erdem Beyazıt'ları okuduk. Gül yetiştiren adam okurken ben Maraş olduğumu hiç hatırlamıyordum. Meğer gül yetiştiren adam burada nice güzel güller yetiştiren adam buralıymış. Evet, bu bir Maraş için eksikti. Bir Sakarya türküsünü okurken, efendim bir halk müziği yine Üstad Mahsuni Şerif'i dinlerken biz Maraş'ta olduğunu bilmiyorduk. Bu belki Maraş'ın eksiğiydi. Biz buraya geldik, Maraş'ı tanıdık. Bu 7. senemiz gerçekten Bahar Hanım'ın dediği gibi Maraş'tan ayrılmak istemiyoruz. Şimdi biz damat değiliz ki buraya yerleşelim. Kız değiliz ki damadımızı buraya alalım. Ama biz maalesef Bahar kardeşim, biz bir bürokratız. Biz ne kadar çok sevsek de bu şehri gitmek zorundayız.
Bu bir belki vedadır. Biz belki çok kısa bir süre içerisinde tayinimiz çıkacak, istemeyerek de olsa gideceğiz. Ama şunu unutmayın ki artık bir Maraş sevdalısı, bir Kahramanmaraş sevdalısı, bir Maraş için yüreği atan bir kardeşiniz olarak yurdun gittiğimiz her yerinde bu Maraş'ı anlatacağız. Maraşlıları kendimize dost edineceğiz, kardeş edineceğiz. Ben bu bağlamdan olarak Maraş'ı çok seven biri olarak, Maraş'tan ayrılmak zorunda olan biri olarak hakkınızı helal edin diyorum. Allah bir daha böyle kurtuluş günleri nasip etmesin ama Maraş'ın tanıtımına gittiğimiz her yerde, bulunduğumuz her görevde bunu layıkı veçiyle yapacağımıza inanıyorum. Sizlerin duasını bekliyorum. Hakkınızı helal edin.
Evet, çok teşekkür.